Herkese merhaba arkadaşlar. The Amazing Venom kanalına hoş geldiniz. Bugün Minecraft Pocket Edition'da, yani PE'de nasıl büyük köy bulabileceğimizi göstereceğim. Bu adını istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben The Amazing Venom yapacağım. Buraya H H H 3 tane H koyacağız. Don diyeceğiz. Ve Create World. Bakın ve böyle büyük bir köy geliyor. Evet, gördüğünüz gibi. Aslında diğer köylerde aynı evler ama daha büyük köprüler var. Bu tarlalar daha büyük. Evler daha büyük değil. Böyle arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olup like atmayı ve videoyu paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.